Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu yol haddini aşmış durumda. Yolu görün. Bu yol ne böyle ya? Allah'tan korkun ya. Siz Allah'tan korkunuz yok mu ya? Küreyle geldim bugün. Şu yolları çeksene. Şuraları. Bu belediye başkanları acaba uyuyor mu? Ben şüpheleniyorum ya. Şu çakılı da çek bakayım. Bak çakılı sermişler buraya bak. Birazdan ben buraya çakıl dökeceğim. İbret alın bir ya. Bu yolun haline. Şu yolu bir çeksene ya. Lanet olsun sizin yapacağınız yol ya. Bir yol yapmadınız bize ya. Sözünüz nerede sizin? He? Sizin sözünüz nerede? Gel bakayım bir çakıl alalım şuradan. Evet. Çakıl almanın vakti geldi en sonunda babını da yaptı duzağı. Ben artık ne yapayım ha? Ben artık ne yapayım arkadaş? Lanet olsun ya. Bu yolları ben mi çakıllayayım? İsa Demirci, Enver Yılmaz, ben bu yolu ben mi çakıllayayım Allah aşkına? Benim makinem mi var? Bana bir söylesiniz. Sizin yapacağınız şeyleri ben mi yapayım ya? Ya bizi kim duyuyor ya? Ya bunu televizyonlarda çıksın. Ordu T V'de çıksın. Bizi duyun ya artık. Artık Show T V WhatsApp hattına vereceğim bunu. Bu yolu çek. Görsünler ya. İbretlik bu. Şimdi şunu alıyor. Bak. Çakıl sermeyi de burada öğreniyorum ha. Hayatımda hiç çakıl sermedim. Bakın çok güzel yol yapıyorum bak. Allah razı olsun İsa Demirci sende. Ne güzel yol yapıyor. Enver Yılmaz bak ben yapıyorum yolu, gördün mü? Para da almıyorum. Çok güzel. Bak tedbirli geldim. Ne geçtim? Patates. Göstür de diyebilirsiniz bak. Bunu bir yere dikeceğim. Gel bakayım nereye dikek bunu. Bakın şimdi buradan önce toprağı alıyoruz. Aldık mı? Bakın ne güzel toprak. Gel bakayım. Neresi iyi? Bak şurası çok iyi bak. İstersen şuraya gidelim gel. Gel, bu milletin çektiği çile ne ya? Anamız ağladı ya anamız. Evet. Görüyorsunuz. Şimdi patates dikiyorum bak. Yolu yapma yok ya, patates kuyusu da hazır. Bakın gel bakayım kamerama. Bakın patatese odaklan bakayım. Bakın ne güzel patates bak. Gördüğünüz gibi. Buraya dikiyoruz bunu.
Burada olmadı. Bura az gelmiş. Bakın. E, ne güzel kuyular, daha fazla kuyular var. Bakın gelin buraya. Bakın şimdi. Bak. Buraya toprağa da gerek yok. Bak bir attım patatesi. Aha. Gördünüz mü kuyu? Rezalet içinde. Az da toprak alıyoruz bakın. Bakın şimdi. Gel bakayım yanıma. Ah yavrum. Sen büyü tamam mı? Bu yollar yapılana kadar epey biz senden geçiniriz. Patatesçiyim. Ah yavrum. Oh. Evet. Şimdi de çakılımızın yanına gidelim tekrar. Ben bu yolu yapacağım bak. İsa Demirci yapamıyor.